Çiçeğim, dünyanın en renkli insanı
Merhaba. Buradayım.
ve beni nefesle tanıştıran canım arkadaşım Aysu Melis Bağlan.
Canım. Merhaba, buradayım.
<laughs> Nasıl?
Bana bir şey mi sormak istiyorsun? Esas ben sana sürekli bir şey sormak istiyorum.
Ne hissettiğin, bu sefer ben sana ne hissettiğini sormak istiyorum.
Kabul ediyorum. Ben öncelikle sen hem arkadaşım olarak hem nefes katılımcım olarak kendine böyle bir hediyeyi verdiğin için kendi adıma da senin adına da çok mutluyum. Kendine teşekkür et lütfen. Böyle bir şansı kendine verdiğin için. E, neden olduğunu zaten buraya gelenlerin hepsi çok iyi biliyorlar. Bu bir süreç. E, gerçekten yaşadığımız sürece durmadan devam edecek tatlı hayatımızın aslında ne kadar daha kolay, daha güvenli, daha konforlu, daha renkli, daha neşeli olabileceğinin aslında e, yürüyen kanıtları olarak ilerliyoruz.
<laughs>
O yüzden bu buraya dahil olduğun için sonsuz mutluyum senin adına. Ve yaşamının bu beş günlük nefesle dönüşüm kampından sonraki bütün mucizelerine, hediyelerine şahitlik etmek için hazırım efendim.
O aldım, kabul ediyorum. Çok heyecanlı.
Evet.
Teşekkür ederim Aysu'cum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Bye bye.
El sallayalım sana.
Basıldınız arkadaşlar. Şimdi herkesten bir cümle alacağım. Önce Eda Güzel'inden başlayalım.
İyi ki varsınız. Hepimiz birbirimize nefes olduk arkadaşlar.
Ay çok iyi.
Hepimiz birbirimize nefes olduk derken sigara içmem.
<laughs> Aslında gözükmüyordu ama kendi kendine ele verdim, yapacak bir şey yok.
Aynen. Hepinizi çok seviyorum ya. Herkes inşallah, inşallah buraya geliş sebebini e, gerçekleştirir.
Teşekkür ederim.
Sevgiyle kalın.
Work, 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 work. Tabii anlamayacaklar ama biz biliyor.
Şu an o hareketi yapamayacağız.
Ama, <laughs> ama biz neler gördük neler.
Kahve içmek güvenli.
Kesinlikle katılıyorum. En sevdiğim motto bu oldu. Ve o da arkadaşım Kübra.
Ve o da arkadaşım hizalanmanın keyfi ve hafiflemenin keyfiyle şöyle falezlere karşı oturmak güvenli.
Şu. Bu şahanesin.
Hayatınızda her zaman kendinize zaman ayırın. Kendiniz için yapabileceğiniz en güzel şey buraya gelmek. Her çıkın çıkın gelin.
Ay çok tatlı. Böyle böyle samimi ve tatlı oluyorsunuz işte.
Teşekkür ederim.
Bir dakika dur bir dakika ben şu an çekemiyorum seni. Bir dakika, kameramanlığım çok iyi değil fark ettiğiniz üzere. Evet şimdi oldu.
Benim için ayarladığına teşekkür ediyorum. Limon, soda ve sevgi hepsi çok güzel.
Ve güvenli.
Çok doğru bir takım. Hepsi çok güvenli.
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar.
Her tanrının inananlara ihtiyacı vardır. Gel bakalım yavruz. Kaç tane yeni nefesi edindin anlat bakalım.
Nefesi sus. Nasılsınız efendim? Nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Hadi siz de gelir misiniz? Böyle bir toplu röportaj yapalım.
Evet.
Ne değişti bu beş günde? Değişen bir şey var mı?
Beş günde değişen çok şey.
Kameraman uçuyordu. Evet.
Beş günde değişen çok şey var.
Evet.
Çok şey var.
Gerçekten.
Gerçekten öyle.
Keşke elli altı yaşındayım. Keşke yirmi beş yaşında yapaydım.
Değil mi?
Onun için sizler çok şanslısınız.
Ama sonuç olarak e, kazanım
Sonuç olarak şey
Zararın, evet.
kazanımdır.
kazandık. Biz kazandık.
Nefesi sus.
Evet. Bundan sonra
Tanrımız nefesi sus.
Ben de Muazzez Sus.
İzleyiciler bir şey anlamayacak ama ben anlatacağım ayrıca. Spoiler vereceğim burada aralara.
evet, verirsen çok iyi olur.
Gelir ya.
Herkesi davet ediyoruz. Gelsinler.
İyiyiz değil mi? İyi hissediyoruz artık.
Evet.
Evet, çok iyi hissediyoruz.
Gelsinler, aydınlansınlar, farkında olsunlar.
Mutluyuz.
Vallahi şahane.
Yaşamın kıymetini bilsinler. Sorunların aşmayı, sorunları aşmayını da mutluluğun devamı olarak düşünsünler. Mutluluk elde edecekler.
Hiç de geç de değil bir, bir yandan değil mi?
Evet, geç de değil, evet.
Evet. İsterse altmış yaşında gelsin, isterse yetmiş yaşında, isterse de on beş yaşında gelsin.
Yani yanında da altmış dört yaşında bir bayan var, unutma.
<laughs>
Yani canlı şahidi.
Çok iyi. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız, iyi ki tanıdım sizi. Ne söylemek istersiniz? Evet, bir de bu taraftan ne söylemek istersiniz? Koç tarafı.
Koç tarafından şunu söylemek isterim. Onların gelmesi, e, ilk geldikleri günle e, kampın bitip e, giderkenki e, yüz ifadeleri o kadar farklı ki, yani o kadar farklı, böyle sanki bir e, o kaybettikleri çocukluğunu bulmuş, o hallere dönmüş gibiler.
Ya çok güzel.
Yüzlerinden hemen anlıyorsunuz o çocuk ifadesini. Bizim de zaten işimizi bu kadar zevkle yapmamızın nedeni de bu. Ona şahit olmak, o gözlerindeki ışığı tekrar fark etmelerini sağlamak. Bu da beni üstleri olarak, bir koç olarak çok mutlu ediyor.
İyi ki varsınız.
Siz de öyle, siz de öyle.
Merhaba.
Merhaba.
Videoma hoş geldin. <laughs> Bu kanalıma hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz. <chuckles>
Bu yeni tabii ki YouTube jargonu. Ben de alışıyorum. Şimdi biz seninle nasıl tanıştık aslında onu anlat-, anlatacağım biraz. Ee, bir yine deneyim açıldı bize, bir oyun oynadık. Birbirimiz hakkında hiç tanımadığımız bir yerden sadece dış görünüşünü bildiğimiz insanlarla ilgili bizde ne hissettirdiklerini yazdığımız üç sıfat yazıp bir de arkasına kendi niyetlerimizi yazdığımız bir çalışmamız vardı. Ee, o esnada tanıştık ve sonra baktık ki aslında niyetler bir.
Evet. Niyetler bir.
Değil mi?
Çok güzel bir tevafuk oldu bizim için.
Hakikaten son mesela bu süreçte böyle geldiğinden beri nasıl hissediyorsun?
Eee, aslında ilk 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 karşılaşma seninleydi.
Değişen bir şey var mı? Yani içinde değişen bir şey var mı?
Zaten en ilk gündü yanlış hatırlamıyorsam.
Galiba evet.
Eee, sonrası hep tevafuk zinciriydi. Hep böyle, eee, muazzam bir hizalanma diyelim. Yani böyle
Onu biraz açsana. Yani şimdi tabii hiç nefesle tanışmamış biri için o ne diyor ya bunlar da olabilir.
yani Ne diyor bu ya falan. Hiza hizalanma.
Yani aslında şöyle, senin içindeki niyetler, değil mi?
Bir enerji alanı mı açılıyor bilmiyorum çok ama, eee, ben tevafuk diye nitelendiriyorum.
Başkasında da gördüğün şeyler.
Yani böyle, eee, yaratıcının sonsuz olasılıkları da olabilir. Yani böyle kimle eşleştiysem hep yani bir bir ortak bağ çıkıyor mutlaka ve ilginçtir ve o an ihtiyacımız olan şeyler çıkıyor karşımıza.
Sen nasıl tanıştın Nefes'le? Nereden çıktı bu hikaye?
Nefesle nereden tanıştım? Aslında çok uzun bir hikâyesi var ama deneyimlemek bugüne kısmet oldu.
Hayatın nasıl bir döneminde ilk aklına düştü?
Hayatım, eee, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediğim bir dönemde.
Hmm. Ya böyle her şeyin yıkıldığı ve yeniden yapılacağı mı?
Yani şöyle söyleyeyim, her şeyin yıkıldığı bir bilinçaltı kampına katılmıştım. Oradan sonra dedim ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Hmm.
Sana şöyle söyleyeyim ya da sizlere, işte doksan beş kilo birini düşünün. Ondan sonra saç sakal birbirine karışmış. Her yerimde yaralar çıkmış. Sedef hastasıyım. Ve bir, eee, sporla başladım. Oradan bir diyetisyene yine böyle bir referansla alakasız bir şekilde yani öyle söyleyeyim. Bir diyetisyenle çalıştım ve diyetisyenin, eee, fonksiyonel tıp alanında uzmanlığını fark ettim. Orada diyet listemde nefes vardı.
Hmm, anladım. Aa, çok iyi. Ve şimdi bu, bu arada bayağı gösterebildiğim kadar göstereyim size. Bayağı fit biri var karşımda.
Teşekkür ederim.
Bakın. Şahane. Şifa olsun.
Teşekkür ederim. Oradan sonra nefesle ufak ufak çalışmaya başladım ama böyle daha geniş bir organizasyonda, eee, ilk defa bulundum ve uzun süre böyle beş gün boyunca, eee, çok uzun gelmişti. beş gün vakit ayıramam gibi düşünüyordum ama şu an iyi ki buradayım. Bir beş gün daha kalabilirim. Dünya da umurumda değil.
İyi ki tanıştık. <laughs> Şahane. Çünkü canım öyle istiyor.
Çünkü canım öyle istiyor.
Bir de el sallar mısın? Teşekkürler.
<laughs> Nasıl bu kadar güzel oldu? Nasıl bu kadar havalıyım?
Muhteşem, nasıl bu kadar güzel oldum? Çünkü canım öyle istiyor.
Aşağı bu nefes kafası diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle.
Çağdaş, merhaba.
Merhaba.
Bugün artık son gündeyiz. Birazdan yavaş yavaş toparlanacağız. Benim hikayem güzel oldu. Ben onu ayrıca anlatacağım. Ama sen bir koç olarak ve nefesin dönüştürdüğü biri olarak da neler söylersin?
Valla bizim için de çok güzel geçiyor. Hani sizin bu yüzünüzdeki değişme, sizdeki değişmeleri görmek yani bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü biz de zaten o yollardan geçtik. Önce bir katılımcıydık, sonra koç olmaya karar verdik. Hepimizin farklı farklı hikayeleri var. Kimisi bu işin çok içinde, kimisi benim gibi hiç içinde olmayıp yoga bile saçma deyip sonra bir anda kendini koçlukta bulup. Yani bir dolu hikaye var. Herkesin hikayesi kendine özel.
Saçma mı buluyordun? Çok mu realist bir yerden bakıyordun?
Saçma bulmak bile değil, fikrim yoktu. Öyle söyleyeyim. Evet.
Aa, anladım. Öyle bir şeyin varlığından haberin yoktu.
Hani hiçbir, evet, varlığından haberdar değilim. Bu genel olarak kişisel gelişim şeyleri. Yani yoganın adını biliyordum sadece. Öyle düşün. Hani en bilindik yerden. O yüzden bilmiyorum, bize iyi geliyor ya. O yüzden koştur koştur bize geliyoruz buralara.
<laughs> Değil mi? Her seferinde geliyorsunuz, evet.
Sizdeki, aynen. Sizdeki gülüşü, yüzünüzdeki o değişikliği görmek bize çok iyi geliyor.
Şimdi senin tarafından bakan, şimdi yıllar öncesindeki Çağdaş gibi bakan bir sürü insan var.
Evet.
Onları ya çünkü anlamaya çalışıyorlar bu arada. Belki akıllarına yatacak, belki yatmayacak. Sadece fikir sahibi olmaları için bir soru yöneltiyorum aslında sana. Nasıl anlatırsın bir cümleyle? Ne değişiyor? Buna değer mi bu, bu vakite?
Tabii ki değer. Bir kere, bir kere değer. Hani onun bir tarifi yok yani. O herhangi bir şeyle kıyaslanamaz. Ve ne söylerim bir cümleyle? Ee, ben şunu söylüyorum hep. Haklı olmayı değil, mutlu olmayı seçtiğim zaman ben çok rahatladım. Hepimizin derdi bu.
Şahane.
Haklı mı olmak istiyorsunuz, mutlu mu olmak istiyorsunuz? Ben mutlu olmayı seçtim. Mutlu olmayı seçmek isteyenleri bekleriz efendim.
E, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bitti. Birazdan yola çıkacağız. Anlatacağım neler oldu, neler bitti. Dönüyorum. İstanbul'u özledim.
Senin için İstanbul'da güneşi getirdi diyorlar.
Yani yalan mı?
İşte o kadar okuyup üfleyince. Gerçekten ne yapıyorsunuz ya o nefes kamplarında?
İnanmıyor musun bu fikre?
Nefes olayına mı?
Hı hı.
Ya o çok dönemsel ya benim için.
Dönem, kendini çok kötü hissedince falan gibi bir yerden mi?
Yani ona inanma ihtiyacım varsa inanıyorum o dönemde. Sonra tekrar bilimsel öngörüler.
Bu arada güzel bir şey söyledi.
Gördüğünüz gibi geldim Antalya'dan. Çekimlerimizi yaptık, yayınlarımızı yaptık. Ee, Antalya'da ben bir vlog özürlüsü <laughs> olarak unutmuşum kendimi çek. Herkesi çektim arkadaşlar, kendimi unutmuşum. Ben de anlatayım size. Sordunuz bu arada bana, beklemiyordum sormanızı ama bayağı bir kişi sormuş. Ben nasılım? Ben çok iyiyim. Gerçekten iyiyim. Ferahlamış hissediyorum. Aysu Melis'le e, bir, bir YouTube videosu da yaptık. Görmüşsünüzdür belki. E, bilmiyorum, bence çok keyifli bir beş gündü benim için. Şimdi Gökberk gibi düşünen e, insanlar da var tabii ki. Bu arada ben de hiçbir zaman çok hayalperest ya da bu tarz şeylere çok körü körüne inanan biri de olmadım. E, ancak bunun bilimsel bir tarafı da var bu arada. Gökberk'in söylediği gibi böyle çok değil yani. İnanmanız çok ger- inanmanız gerekiyor. Bu çok gerçek bir şey ama bir yandan da arkadaşlar saçmalamayın yani falan diyen ve dalga geçen insanlar için de e, daha başka bir yol bence. Çünkü bu arada ne kadar çok dalga geçen olursa o kadar çok olaydan etkilendiğini de bizzat deneyimlemiş biriyim. Onu da söyleyeyim. Yani şimdi Gökberk mesela nefes nefese yatsa olaylar çıkacak muhtemelen. Öyle düşünüyorum.
Ben istihareye yatıyorum akşam.
Ben bir yat bence. Şimdi şöyle bir durum var aslında burada. Ee, nefes almayı da unutuyoruz. O yüzden o kadar oksijen dolu bir nefes, normal bir nefes gibi düşünmeyin arkadaşlar. Ee, hem sizi bilinçaltı ve bilinç düzeyinde başka bir noktaya çekiyor. Hem de gerçekten hipnotik bir şey oluyor. Hipnotikten kastım çok ciddi bir meditatif etkisi var aslında, onu söylüyorum. Yani neden? Çünkü zihniniz kapanıyor ve zihniniz kapandığı için siz o sırada zihninizle düşünmekten çıkıyorsunuz. Yani işte bugün ne olacak acaba? Şu çayı içsem ne olur? Ya şu toplantıdan ne sonuç çıkacak kısmını düşünemiyorsunuz. Gerçekten öyle meditatif ve hipnotik derken ondan bahsediyorum. Ben çok zihnimle düşünen biri olduğum için yaptığım iş gereği de artık çok tıkanmış bir durumda idim gittiğimde, ilk başladığımda nefese. Bu kampa gitmeden önce de öyleydim. Çok tatil yapamadığım, çok yorulduğum bir dönemde. İlla öyle korkunç şeyler yaşamanıza, travmatik mücadeleler vermenize falan da gerek yok. Ve işin ilginç tarafı, şunu öğrendim. Çocuksunuz. Ailenizle oturuyorsunuz ve bir şeyler izliyorsunuz o sırada. Aileniz izliyor. Siz orada oyunlar oynuyorsunuz. Televizyon açık ve televizyonda duyduğunuz şeyler dahi sağ ve sol beyin mevzuları var. Dolayısıyla oralara hiç girmeyeceğim sizi sıkmamak için. Duyduğunuz şey beynin...
Siz anlamazsınız cahiller.
Takipçilerimle arama niye giriyorsun şu an?
<laughs> Ama öyle gibi oldu biraz. <laughs>
Hayır öyle olmadı, hayır. Çok sıkacağım çünkü sizi. İşte bir taraf daha hipnotik, sorgulamadan alıyor. Sol beyin hep sürekli sorgulama peşinde. İşte bu tarz böyle duyduğumuz şeyler, atasözleri falan gibi hikayeler zank diye beyne giriyor ve orada bir kod oluşturuyor. Ve bu Gökberk bu bilimsel bir şey, biliyorsun değil mi mesela bunu?
Evet.
Dolayısıyla beyin ona inanmaya, zihin ona inanmaya başlıyor ve size de sizi de inandırmaya başlıyor. Çünkü kanıtlar sunması gerekiyor.
E, beynin fonksiyonel olarak bunu yapması gerekiyor ve dolayısıyla siz de orada duyduğunuz saçma sapan bir cümle, olumsuz bir cümleden bahsediyorum tabii. Onun böyle etkisi altına giriyorsunuz falan, böyle bir süreç aslında ve gerçekten kendinizi şoklarla izliyorsunuz. O zihinsel sürecin, e, sizde bıraktığı etkiler yüzünden gibi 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 böyle bir, e, durum arkadaşlar. Ve çok tatlı insanlarla tanıştım o beş günde. Tatlıdan kastım enerjik, neşeli, ge-, gerçekten yüreğiyle görebilen, e, zihnini kapatabilen, yargılarını kapatabilen, en aza indirebilen insanlar vardı orada. Çünkü herkes bir şekilde oraya gelip vaktini ayırıyor ve hizalanmış oluyor. Mesleğim için çok tatlı insanlarla tanışmamı da geçiyorum. Daha somut bir tarafı da var. Çok güzel, yüreği güzel insanlarla tanıştım. Az önce gördünüz zaten. Biz bu videoyu montajladığımızda siz onları zaten izlemiş olacaksınız yüksek ihtimalle. Dolayısıyla benim için çok keyifli bir süreçti. Ben Nefes'le tanıştığım için çok çok mutluyum. Hayatım tamamen değişti falan gibi bir şey bir yerden söylemiyorum. Bakış açım değişti ve, e, çok daha iyi hissediyorum kendimi. Mesela size bir örnek vereyim. Videolarımı çekerken, yayınlarımı yaparken sizin tabii ki yorumlarınızı çok önemsiyorum. O yorumların içinde genellikle çok güzel şeyler oluyor ama bazen kötü şeyler de oluyor. Ve ben o kadar çok odaklanırdım ki o kötü yorumlara. Kendimi çok, e, enerji olarak düşürürdüm. Ne yapacağız şimdi gibi bir yerden bakardım. Bugünkü yayınlarımda ilk önce bunu hissettim. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz ve ben şimdi çok güzel yorumlara odaklanıyorum. Bu odaklanma yüzünden çok da güzel yorumlar gelmeye devam ediyor. Ee, teşekkür ederim. Gerçekten ya bu videoya zaman ayırdığınız için de. Ee, ben buraya kadar geldim. Beni sizler yarattınız falan gibi bir şey çıkacak şimdi benden. Ama ya sonuç olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve bunun bir karşılığının olması çok şahane bir şey. İşte böyle böyle süreçlerde kendi potansiyelimi de keşfedip sizlere bir şeyler yaratmaya çalışmamız da bence ayrı bir heyecanlı. Ben şimdi o süreci bekliyorum. Bakalım bu zihinsel arınmadan nasıl durumlar çıkacak, formatlar. Teşekkür ederim. Ben de durum böyle. Burası çok güzel, gelsenize mevzusu tam olarak. Bence deneyin arkadaşlar. Bir şey kaybetmeyeceksiniz. İnanmıyorsanız da eyvallah tabii ki o da evet ama beni bir süredir izleyen ve ya bu kız da bir şey yapıyorsun, bir bildiği vardır herhalde diyebilen izleyicilerimiz de vardır aramızda bu videoyu izlediğine göre. Bence deneyin. Hele bu yaşadığımız bu deprem süreci o kadar yorucu ki, ki orada da çok depremzede vardı. Durum böyle. Şaka bir yana çok zor süreçlerden geçtiğimiz bir dönem olduğu için hakikaten bana çok iyi geldi o anlamda da. Yani o kolektif bilinç hakikaten çok işleyen bir şey. Böyle bir sürü şey, bir sürü dileğim ve niyetim vardı bu ülke içinde, biliyorsunuz seçimde yaklaşıyor, skandallar, durumlar var. Çözmemiz gereken şeyler. O yüzden tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kapatıyorum.